Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu gibi içeriklerimin devam etmesi için lütfen kanalıma abone olup gönderilere beğeni atarsanız benim için de o kadar motivasyon olur. Şimdi bugünkü konularımıza geçelim. Bir, Bitcoin'in e, gidişatı, mevcut durumu hakkında konuşalım. Piyasaya bir göz atalım. Korku endeksine, açgözlülük endeksine bakalım. Sonra da Solana'da neler oluyor? Ee, kısa bir göz atalım. Solana'da ne var ne yok. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de kırk yedi bin e, direnci kırıldı. Artık e, bu minör bir dirençti. Artık destek hattına döndü. E, bunun altına günlük e, trade yapanlar artık stop loss'unu koyabilir. Onun dışında gördüğünüz gibi mor çizgi M A elli, gri M A iki yüz artık gitgide M A elli, M A iki yüze yaklaşıyor. Bu da bizim için oldukça pozitif bir görünüş. Bundan sonraki direnç, e, geçmiş verilere baktığımız zaman tam net bir bölge söylemek bana, net bir çizgi söylemek bana doğru gelmiyor. Ama elli bir ile elli üç bin arasında e, bir direnç görebilirsiniz buradaki gibi. Bu kırdığımız e, kırk dört bin minör desteği, e, kırk bir bin, kırk dört bin minör desteğimiz vardı. Burada gördüğünüz kırk yedi K direncini kırdık. Bu artık bizim için destek olarak çalışacak ve şu anki hedef direncimiz elli bir elli üç K bölgesi olarak görmekteyim. Ee, dediğim gibi stop loss koyacak arkadaşlar bu e, direncin, yani artık destek oldu bu minör direnç yazdığımız yer. Buranın biraz altına koyabilirler. Kendi risk iştahlarına göre buradan bir yüzdelik ayarlayabilirler. Bakın buradan da yüzde mesela üç ölçerseniz ne oluyor? kırk altı üç yüz oluyor. Bunun gibi bir hesaplama yapıp koyabilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman burada bir çanak formasyonu vardı. Şöyle bakarsak eğer şu şekilde. Ee, çanağı burası olarak görürsek ortalama çanak çıkışı, yani çanak çalışırsa e, burayı çanak çıkışı olarak görüyorum. Ortalama elli yedi K civarında bir çanak çıkışı olabilir. Şimdi genel olarak piyasaya bakarsak gördüğünüz gibi e, iki trilyon doları geçti piyasa hacmi. Bu çok güzel bir gelişme. Bitcoin dominansı yüzde kırk dört olarak gözüküyor. Yani Bitcoin mevcut piyasa değeri dokuz yüz yirmi bir milyar dolar. Altcoin'lerin toplamı ise bir nokta on beş milyar dolar. Şimdi altcoin'lerde ciddi bir piyasa girişi oldu. Bunun asıl sebebi tabii ki bir, Solana'nın müthiş bir koşuya çıkması. İki, Cardano. Cardano neden bir anda ön plana çıkmaya başladı özellikle? Çünkü Cardano'nun akıllı kontratları artık devreye girmeye başlıyor Eylül ayıyla beraber. Dolayısıyla Cardano asıl şimdi daha değerli olmaya başlayacak. Şimdiye kadar maalesef akıllı kontratlar çalışmıyordu. Yani aktifleştirilmemişti. Artık çok daha aktif olarak Cardano ile ilgili D A P'ler ve DeFi projeleri göreceğiz aktif olarak kullanılacak şekilde. Üçüncü olarak da Ethereum'un Londra Hard Fork'u, bu altcoin piyasa hacminin yükselmesinin e, açıklamaları. Bakalım Ethereum'da şimdi üç bin beş yüz direncini e, bekliyor. O da e, bu haberlerle beraber, forklarla beraber tekrar yoluna devam edecek. Şimdi e, yine tekrar önemli gelişmelerden bir tanesi Bitcoin Fear and Greed Index, yani korku ve açgözlülük endeksi. Bu yüksek olduğu zaman insanların çok daha açgözlü şekilde kripto paralara yatırım yaptığını gösteriyor. Düşük olduğu zaman da çok fazla korktuklarını, satış olduğunu, satış baskısı olduğunu, piyasadan çekilmeler olduğunu anlayabilirsiniz. Kısaca özetlemek gerekirse. yetmiş sekiz puandayız şu anda. Bu çok güzel, çok yüksek bir puan. Şu an piyasayı zaten özetleyen gösterge budur. Ee, inanılmaz şekilde piyasada açlık var. E, piyasalara para giriyor, kripto para piyasalarına para giriyor. İnsanlar açgözlü. Şu an sürekli bir alış emri var. Zaten alış baskısı var. O yüzden piyasanın şu günlerde çok iyi gittiğini hepimiz görüyoruz. Dün bu yetmişmiş, geçen hafta yetmiş altıymış. Geçen ay zaten piyasanın ne kadar kötü olduğunu biliyorsunuz, yirmi bir. Yani insanlar kripto para bulundurmaktan korkuyordu. Zararına bile olsa pek çok insan satış yapıp piyasadan çıkmak istiyordu. Şu an yetmiş sekiz puanla çok güzel bir konumda olduğumuzu söyleyebilirim. Şimdi genel yorumlarımızı geçersek kısaca bir Solana'ya bakalım. Arkadaşlar Solana gördüğünüz gibi CoinMarketCap'te şu anki market price'a göre, yani top, toplam piyasa değerine göre onuncu sırada yer almakta. Şöyle bir incelersek geçtiğimiz kısa zaman diliminde bir A T H yaptı, yani all time high, tüm zamanların en yüksek fiyatına çıktı. seksen bir nokta yirmi bir ile bunu yaptı. Burada gördüğünüz gibi on sekiz Ağustos'ta yapmıştı. Pardon, özür dilerim, düzeltiyorum. Şunu geçtiğimiz gün yapmıştı. Ee, onun dışında biliyorsunuz ki Solana e, Ethereum'un tahtından edebilecek kadar. Ya bu pek doğru bir terim değil aslında. E, ikisi de e, devasa yerlere ulaş, e, yerlerde olacaklar yine olduğu gibi, şu anda olduğu gibi. E, ikisi de devasa projeler. E, yalnız Solana'nın bu e, e, asıl öne çıkmasının sebebi Ethereum'un ölçeklenebilirlik problemini çözerek çok ucuz, birazdan göstereceğim, çok daha hızlı bir e, altyapı sağlaması. Aynı zamanda aynı Ethereum gibi developerlar, developerların dostu. Dolayısıyla çok fazla proje e, çok kolaylıkla geliştirilebiliyor. E, developer dostu bir kullanımı var. Çok güçlü bir community'si var. Aynı Ethereum gibi.
Ve artık pek çok proje Polygon, yani eski adıyla Matic ve Solana ağında da yapılıyor. Multi-chain olarak Solana'da da uygulanıyor veya direkt olarak bazı uygulamalar sadece Solana ekosisteminde hayata geçiyor. Şimdi asıl dikkat çeken bilgilerden bir tanesi, bilenler bilir veya hatırlayanlar belki hatırlar. Solana Mart iki bin yirmide Coinlist üzerinden ön satışla çıkmıştı ve o zamanki fiyatı sıfır nokta yirmi iki dolardı arkadaşlar. A T H fiyatına bakarsak seksen bir nokta yirmi bir dolar bölü sıfır virgül yirmi iki, üç yüz yetmiş kat fiyatlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi böyle şeyler de e, mümkün olabiliyor. Tabii ki Solana'nın buraya kadar geleceğini geçen sene belki kimse bilmiyordu ama yine de son e, altı yedi aydır, sekiz aydır, dokuz aydır herkesin mutlaka takip ettiği, portföyünde bulunan, bulunmasa bile mutlaka takip ettiği bir kripto para ve belki de bu, yani muhtemelen de öyle zaten, yani öyle olacağına eminiz. Pek çok yani kişi böyle düşünüyor. Bu da her şeyin başlangıcı. Yani ilerleyen zamanlarda çok daha e, yüksek piyasa değerlerini göreceğimizi düşünüyorum. Toplam arz gördüğünüz gibi beş yüz iki milyon, iki yüz seksen altı milyonu e, şu an piyasada dönüyor. Yani yüzde elli yedi civarı piyasada dönüyor. Şu an çok güzel e, metrikler gözüküyor. Proof of Stake çalışıyor. Aynı zamanda Proof of History fikir birliği kombinasyonu var Solana'da. Bu da çok güzel. Onun dışında Ethereum'da hatırlayacağınız gibi saniyede iki bin beş yüz e, işlem yapılabiliyor. Burada ise, yani Solana'da ise altmış beş bin. Bundan dolayı Solana şu an tıkır tıkır çalışıyor. Gas fee'ler çok düşük. Birazdan göstereceğim. sıfır virgül dört sıfır bir. Birazdan hesaplarız. Yani Ethereum'daki gibi her işlem için yirmi dolar otuz dolar fee verip e, bir de dakikalarca beklemiyoruz. Hatta gelin hemen ben size açmıştım daha önceden, bakalım. Şöyle bir sembolik swap yapalım. E, Sollet nokta i o kullanıyorum e, Solana cüzdanı için. Raydium'dan bir hemen swaplayalım. Approve diyelim. İşlem alındı. üç dört saniyede gördüğünüz gibi işlem bitti. Bu kadar hızlı işte. Yani şu an işlem yapabileceğiniz en hızlı platform e, ve en ucuz Polygon'la beraber Solana. Bakalım işlem ücretleri e, sıfır nokta bir iki üç dört tane sıfır. Hatta daha da düşük yapmışız bu sefer. E, beş sıfır. Sonuna da beş koyalım. Solana fiyatta hadi en yüksekten seksen dolar desek bir işlemin ücreti işte bu kadar düşük. Düşünsenize bin tane böyle işlem yapsak Yarım dolar bile etmiyor. Mükemmel. Yani ne kadar ucuz olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz. Kullanıcı e, developer dostu bir uygulama. Aynı Ethereum gibi. Aynı Ethereum gibi çok büyük bir community'si var. E, o zaman e, yakın zamanda neden Ethereum'u geçmesin? Yani e, bunun önünde hiçbir engel yok. Solana'nın önünde şu an hiçbir bariyer yok. Ethereum'un önünde hala bariyerler var. O yüzden sürekli geliştirmeye uğraşıyorlar. Nasıl çözebileceklerini o yüzden sürekli e, bir planlama yapıyorlar ama şu an Solana zaten e, yola çıkarken bu amaçla çıktı. Yani e, bu şaka değil. Yarın bir gün evet Ethereum market e, değeri olarak geçmesi çok zor bir şey değil. Hatta yani çok da kolay olacaktır. Bu ivmeyle devam ederse. Dolayısıyla e, gerçekten e, parlamayan bir yıldızdı. Çünkü bilinmiyordu eskiden ama şu an zaten herkesin gözünde olan bir e, coin. Network diyelim daha doğrusu. E, şimdilik benden bu kadar. Bunlarla ilgili e, sorunuz varsa lütfen yorumlarda belirtin. E, video çekmemi istediğiniz bir, bir konu varsa onu da belirtin. E, elimden geldiğince e, yardımcı olmaya çalışırım. Hem videolarda hem yorumlarda. Abone olmayı unutmazsanız, like atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.